Onur Akay'ı da kutluyorum. Yaptığı güzel istihbarat çalışmalarından dolayı ünlü sanatçı ve yazar. Söyledikleri duyumlar çok doğru.
Tatil dönüşü Mert'i çağırdı ve Onur Akay'ın iddialarına göre Afra Türkiye'ye gelir gelmez Mert Ramazan'ı evine çağırmış. Kırgınlıklarını unutup aşklarında yeni bir sayfa açmışlar.
Afra ve Mert konusundaki gelişme çok enteresan. Onur Akay sanatçı ve yazar Onur Akay bunu birkaç gün önce haber vermişti. 24 Ağustos'ta aileler bir araya gelecekler şeklinde ve dün Mert Ramazan Demir'in arzusuyla, ön ayak olmasıyla söz yüzüğü takılması için aileler bir araya geldi. Akşam yemeğinde buluştular. Yazısı da Onur Akay'ın bu şekilde bitiyor. Dolayısıyla biz de o şekilde verdik. Bakalım neler olacak diye VTR'yi bitirdik. Sonra ben dün gece Onur Akay'a eline sağlık, istihbaratın çok güzel, yazın çok iyi diye bir mesaj yolladım. Bilal abi yeni gelişme var dedi. Bu konuda istihbarat aldığı kişi onun yazısını okuyunca demiş ki bunun devamı da olmuş. Öğrendim, bunun devamı da olmuş. O kişi de arkadaşlar istihbarat kaynağını bana söyledi Onur ama açıklayamam. Söylenmez. Hakikaten çok sağlam bir insan. Bu konuyu çok iyi bilebilecek bir insan. Söz yüzükleri takılıyor arkadaşlar.
Yani şu anda Sözlendiler mi şu anda?
Orada söz yüzükleri takılıyor.
Bir dakika, çok büyük bir bomba açıklama var burada.
Evet.
Afra ve Mert sözlendi o zaman bu durumda.
Evet, yani orada söz yüzükleri takılıyor. Şimdi Urla'da Kurban Bayramı tatilinde Urla'da bir otelde birlikte kalmışlardı. Hatta aynı odada kaldıklarını yine Söylemezsem Olmaz programı yayınlamıştı. O zaman onlar sevgili değil denirken. Ve Onur Akay yine o zaman Mert Ramazan Demir'in sevgilisine söz yüzüğü taktığını, kendi aralarında sözlendiklerini söylemişti, yazmıştı. Şimdi aile arasında sözlendiler. Bakalım bu iş nasıl devam edecek, nereye gidecek, ama mutlu oldukları kesin.
Bu iddia ortalığı çok karıştıracak. Dün bir canlı yayın yaptı sevgili gazeteci Bilal Özcan ve Onur Akay. Bu canlı yayında Yalı Çapkını ile ilgili bir dedikodu döndü. Bir iddia döndü. Bakalım bu iddia ortalığı karıştıracak mı? Buyursunlar.
Bilal Özcan ve Onur Akay'ın canlı yayındaki bu iddiaları olay yarattı. İkilinin ilişkilerinde hızlı ilerlediği, hatta evlenmeyi düşündüğü fakat yapım şirketlerinin ikilinin bu ilişkisini onaylamadığı iddialar arasındaki yerini aldı.
Sempatikliği olsun, oyunculuğu olsun. Ve zaten Afra ile ikisi çok yakıştılar. Bence bu senenin en güzel dizisi. Ben ailelerinin duyduğunu öğrendim.
Demek ki söyleyebildilerse kabul ediyorlardı. Artık diziyi izlerken onlar da sevdiler.
Aşkın belgelenmesinin ardından aynı sorular bir kez daha sorulmaya başlandı. Aldatan taraf kimdi? Dilan Çiçek Deniz'de yeni aşka yelken açan Mert Yazıcıoğlu mu? Yoksa partneriyle yakınlaşan Afra Saraçoğlu mu? Gazeteci Onur Akay köşesine taşıdığı yazısında şu ifadeleri kullandı. Mert Yazıcıoğlu ile Mert Ramazan Demir arkadaş değildi. Sadece bir filmde beraber oynamışlardı. İki Mert'le de arkadaş olan Afra Saraçoğlu'dur. Afra, Mert Yazıcıoğlu ile aşk yaşarken iki Mert birbirlerini tanıdı. Afra'nın ilk tanıştığı ve arkadaş olduğu kişi Mert Ramazan'dır. İki Mert'in samimi bir dostluğu yoktur. Bu olayı ilk günden beri takip eden Onur Akay sözlerinin devamında Afra'ya sahip çıktı. Afra aldatmadı. Mert Yazıcıoğlu tarafından aldatılan Afra Saraçoğlu bu ilişkiyi noktaladı. Hatta Yazıcıoğlu yakın çevresine Afra'ya haksızlık yaptığını ve hatalı olduğunu anlattı.
Bu detayları da sektörden aldığı nokta atış bilgilerle adını duyuran gazeteci Onur Akay duyurdu. Akay'ın Mert Afra barışması ile ilgili kaleme aldığı yazısında şunlar yazıyordu. Ben de bazı detaylara ulaştım ve sizlere iletmek için bu yazıyı kaleme aldım. Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'ndan özür diledikten sonra Afra ile ilk buluşmasında aldığı 104 bin liralık pırlanta gerdanlığı hediye ediyor. Yapım şirketi ve oyuncuların menajerlerinin bu aşk için yaşadıkları iddia edilen kaygıları ile ilgili de şunları söyledi. Yapım şirketinin bu sezon artık bu aşka karışmama kararı aldığını, genç oyuncuların aşkını dilediği gibi yaşamasına izin verdiğini de önemli kaynaklardan öğrendim. Ve şimdi bomba bir gelişme yaşandı. Yine iddiaya göre Afra Saraçoğlu şimdilerde gönlünü yeniden kazanan sevgilisinin ailesiyle birlikte yemeğe çıkacak. Ve böylelikle işler evlilik yolunda bir adım daha öteye gidecek.
Mert Ramazan Demir'in 104 bin liralık pırlanta gerdanlık hediye ettiğini yazmıştı Onur Akay. Bu konu da sosyal medyada çok tartışıldı.
Onur Akay'ın yeni iddialarına göre Mert Ramazan güzel oyuncuyu biraz kıskanmış. Bikinili pozunu beğenmedi. Afra Saraçoğlu'nun Yunanistan tatilinden paylaştığı pozlar beğeni yağmuruna tutulmuştu. Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'nun bikinili pozunu beğenmemesi Mert Ramazan'ın Afra'yı kıskanmasından dolayıymış. Hatta Cihangir sokaklarında yalnız başına görüntülenen Mert Ramazan o gün bile sevgilisi Afra ile görüntülü aramayla iletişim halindeymiş.
Afra ve Mert'ten güzel haber, onların tekrar aşk yaşadığını söylemek olur. Bunu yazan arkadaşlar var. Onur Akay bunu savunuyor. Onların diyor ayrıldıkları doğru değil diyor. Afra'nın açıklaması bizim ilişkimiz bitti şeklindeki açıklaması diyor gerçeği yansıtmıyor diyor. Onlar gizli gizli aşklarını yaşıyorlar ve geceleri Mert Ramazan Demir, ne kadar romantik değil mi? Geceleri Mert Ramazan Demir Herkes uyurken sevgilisinin Bebek'teki evine gizlice gidiyor.
Onur Akay hizo importantes afirmaciones sobre el fin del amor de la pareja. Afirmando que Mert Ramazan Demir engañó a Afra Saraçoğlu, Onur Akay dijo, es el destino de las mujeres hermosas en Turquía ser engañadas.